Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü ölçme bilgisi konumuz poligon hesapları. Öncelikle açık poligon güzergahının hesabını anlatmak istiyorum. Daha sonra dayalı bağlı poligon güzergahının hesabını da anlatıp dersimi sonlandıracağım. Açık poligon güzergahı neydi? Yüz yüze eğitimde size bunu e, uzun uzun anlatmıştım. Koordinatı belli bir nirengi veya poligon noktasından başlayan fakat diğer bir nirengi veya poligon noktasına bağlanmayan e, güzergahlardı. Başlangıçta koordinatı belli bir nokta var ama sonda e, koordinatı belirli bir noktamız, nirengi ya da poligon noktamız yok. Bunun hesabından bahsedeceğim. Hesapta arkadaşlar arazide ilk önce ölçülenler var, bana verilenler var. Daha sonra bu ölçümlerle paralel de istenenler var. Her daim anlattığım bir konu vardı. Neydi? Bizim ölçme bilgisindeki e, amacımız koordinatı bilinen nirengi ya da poligon noktalarından koordinatı bilinmeyen noktalara koordinat üretmekti. E bunları da e, hangi yöntemlerle yapıyorduk? Temel ödevler vermiştim size. E, arazide ilk önce açık poligon güzergahında ne ölçülmüş? Güzergaha e, başlayan ilk semt açısı alfa sıfır. Daha sonra koordinatı bilinen bir nirengi ya da poligon noktası, x ve y koordinatı bilinen y b, x b. E tabii ki güzergahtaki her kenarın uzunluğu ölçülmüş ve güzergahın gidiş yönüne göre sol tarafımızda kalan kırılma açılarımız e, ölçülmüş. Bunlar bize verilenler, arazide ölçülenler. E bunlar vasıtasıyla benden ne istiyor? Güzergah boyunca bir, iki ve üç nolu noktaların, istersen yüz tane nokta olabilir. Bunlara bu başlangıç semt açısıyla, e, kenar uzunluklarıyla, e, beta kırılma açılarıyla ve verilmiş olan koordinatı belli bir nokta yardımıyla bir, iki, üç nolu noktalara koordinat üretmemizi istiyor. E, biz yüz yüze eğitimde şunu görmüştük arkadaşlar. Neydi? Üçüncü temel ödev vardı. Üçüncü temel ödev neyi ihtiva ediyordu? Eğer benim elimde e, bir alfa semt açım varsa ve beta kırılma açım da varsa bunu nasıl hesaplıyorduk? Ee, şöyle bir kağıt alacağım. Bunu şu şekilde hesaplıyorduk üçüncü temel ödevden. Alfaya betayı ekliyor.
Eğer çıkan sonuç sıfır ile iki yüz arasındaysa ne yapıyordum ben? Artı iki yüz ekliyordum. iki yüz ile dört yüz arasındaysa eksi iki yüz, dört yüz ile altı yüz arasındaysa eksi iki yüz, altı yüz sekiz yüz arasındaysa eksi altı yüz ile ben diğer semt açılarıma ulaşıyordum. Bunu üçüncü temel ödev yardımıyla ilk verilen alfa sıfır ve kırılma açılarım yardımıyla diğer semt açılarımı rahatlıkla alfa beta, alfa B pardon, alfa bir, alfa iki bu semt açılarımı buluyordum. E, semt açısını bulmak ne işe yarayacaktı? Biliyorsunuz ki birinci temel ödevde ne vardı? Koordinatı bilinen noktaya kenar çarpı alfa B bulduğun açıklık açısını, semt açısını sinüsünü alarak bana bir nolu noktanın koordinatını bulabilirsin. Ya da iki nolu noktaya baktığımda ne var? Bir önceki alfa bir ile bir nolu noktanın koordinatına artı S iki kenarıyla alfa birin sinüsünü alarak bul diyor. Bunu da biliyorsunuz temel ödevlerde. Şimdi arkadaşlar sizlere örnek çözümüyle bunu, bu konuyu daha da pekiştirmek istiyorum. Nasıl yapacağız? Ee, boş tablomu buraya koydum. Size notlarınızda gönderdiğim, notlarınızda gönderdiğim örneği ele alıyorum. Örneğin ben size sadece şuraya kadar bu soruyu verdim. E siz bunu tabloya nasıl yerleştireceksiniz? Bana ne verilmiş? Şimdi ilk önce güzergahıma bakıyorum. A, B, bir, iki, üç. Nokta numaralarımı yazıyorum. A, B, bir, iki, üç. Güzergahımdaki sırasıyla nokta numaralarımı, harflendirme varsa bunları sırasıyla yazdım. E ilk alfa sıfır açıklık açım nerede verilmiş? A'da. A'nın karşısına gidiyorum. Sütunda semt açısı dediği yüz kırk iki nokta on altı yirmi beşi yerleştirdim. Daha sonra B noktasına geçiyorum. B noktasında alfa B'm bilinmiyor. Alfa B bilinmiyorsa burası boş. Ne? Beta sıfır. Kırılma açılarım biliniyor. Direkt karşısına kırılma açımı yazıyorum. yüz seksen nokta kırk elli dört. Birdeki beta birim ne? yüz doksan altı nokta on yetmiş altı. E ikinci nolu noktadaki betam kaç?
iki yüz kırk sekiz nokta kırk altı elli. Bunlar bilinmiyor. Ne bilinmiyor? Alfa B, alfa bir ve alfa iki bilinmiyor. Bunları üçüncü temel ödevden hesaplayacağım. Daha sonra neler verilmiş? Ee, B, B noktası ve bir noktası arasındaki S bir. B ile bir noktası arasındaki S bire geliyorum. yüz elli iki nokta kırk beş diyorum. Daha sonra yüz on iki nokta S iki yani bir ile iki arasındaki, e, kenarı yazıyorum. elli dört ve iki ile üç arasındaki kenarı da buraya doksan sekiz nokta kırk altı olarak yerleştirdim. Bana önemli ne verilmiş? Zaten koordinatı bilinen bir nokta verilmeseydi şayet ben, e, diğer noktalara koordinat üretemeyecektim. Ne verilmiş B noktasının koordinatı? B'nin hemen karşısına beş bin üç yüz yirmi nokta elli yedi. X'ine verilmiş sekiz bin beş yüz sekiz nokta kırk metre. Bunlar da grad cinsinde veriliyor. Grad. Şimdi hesaplamaya başlıyorum. Öncelikle e, alfa B'ye ulaşacağım. Alfa B'ye ulaşabilmek için ne yapıyorum arkadaşlar? yüz kırk ikiye yani semt açıma beta sıfırı ekliyorum. Buraya yazıyorum. Sonra buradaki açıya burayı ekleyip bu kısma yazacağım. Buradaki açıya da burayı ekleyip bu kısma yazacağım. Sırasıyla devam edecek. Yani alfa B'yi bulabilmek için ne yaptım? Alfa sıfır artı beta sıfır artı eksi iki yüz mü? Üçüncü temel ödevde bunları e, inceleyeceğim. yüz kırk iki nokta on altı yirmi beş. Tabii ki hesap makineniz gradda olmalı. Çünkü ben açı birimlerini grad olarak vermişim size. Artı yüz seksen nokta kırk elli dört eşittir üç yüz yirmi iki nokta elli altı yetmiş dokuz. Bakıyorum arkadaşlar. Bu iki yüz ile dört yüz arasında ne yapmam gerekiyor? Eksi iki yüz. Ne geldi? yüz yirmi iki, yüz yirmi iki nokta elli altı yetmiş dokuz geldi. Şimdi ben diğer semt açısına geçiyorum. Yani neyi bulacağım? Alfa biri bulacağım. Alfa biri bulabilmek için ne yapmam gerekiyor? Alfa B'ye beta, e, alfa B'ye beta biri ekleyeceğim. Ekliyorum. yüz yirmi iki artı yüz doksan altı nokta on yetmiş altı kaç çıktı? Gene iki yüz ile dört yüz arasında eksi iki yüz diyorum. yüz on sekiz nokta altmış yedi elli beş. Şimdi semt açılarımı bulursam e, koordinata ulaşmam çok rahat birinci temel ödevle. Devam ediyorum. Alfa bire, alfa bire beta ikiyi ekleyerek yüz on sekiz nokta altmış yedi elli beşe iki yüz kırk sekiz nokta kırk altı elliyi ekledim. Gene iki yüz ile dört yüz arasında çıktı. Eksi iki yüz diyerek yüz altmış yedi nokta on dört sıfır beşi elde ettim. Şimdi nereye geçiyorum? Birinci temel ödev neydi? Delta y'leri e, ve bir önceki koordinatı bilinen noktayı e, kapsıyordu. Delta y'leri önce buluyorum. Sinüs e, alfa çarpı s. Delta x'leri de bulup y'leri delta y'ye, x'leri de delta x'e ekleyip koordinatlara ulaşacağım. Devam ediyorum. Delta y'leri buluyorum. Sinüs alfa dediği. Alfa, alfa ne? Alfa b'yi bulmuştum. Neydi alfa b? Sinüsünü alıyorum. yüz yirmi iki nokta elli altı yetmiş dokuz. Neyle çarpıyorum? Karşılık gelen kenarla. Delta y'yi ne buldum? yüz kırk iki nokta doksan yedi. E tekrar karışıklık olmasın kosinüs sinüs. Önce delta y'leri sinüsleri halledeyim, sonra da kosinüsleri. Sonra alfa bire geliyorum. Alfa birin sinüsünü al. yüz on sekiz nokta altmış yedi elli beş çarp karşılık gelen kenarla yüz yedi nokta yetmiş üç. Sonra arkadaşlar e, alfa ikinin sinüsünü al. yüz altmış yedi nokta on dört sıfır beş sinüsünü aldım, çarp doksan sekiz nokta kırk altı ile kaç geldi? kırk sekiz nokta elli dokuz. Bunlar da e, virgülden sonra iki hane almak yeterli. Neden? Verdiği S metre biriminde. E, açının da sinüsünü aldığımda birimsiz hale geldiğinden bunlar da metre cinsinde yazıldığı için ben genelde metrelerde sizden iki hanenin e, uzunluk biriminde yani virgülden sonra iki hane yazmanız yeterli. Ama açılarda eğer açı gradsa e, virgülden sonra dört hane istemiştim. Şimdi delta x'e geliyoruz. Alfa b'nin yani kosinüs yüz yirmi iki nokta elli altı yetmiş dokuzun kosinüsünü aldım. Bunu karşılık gelen kenarla çarptım. Eksi elli iki, eksi elli iki nokta doksan iki. Bunu kırmızıyla yazayım isterseniz. elli iki nokta doksan iki. Sonra kosinüs alfa bir yüz on sekiz nokta altmış yedi elli beş çarp yüz on iki nokta elli dört. Kaç geldi? Eksi otuz iki nokta elli dört. Sonuca yavaş yavaş ulaşıyorum. Tekrar kosinüs e, alfa bir yüz altmış yedi nokta on dört sıfır beş eşittir çarp kenar doksan sekiz nokta kırk altı eksi seksen beş nokta altmış üç. Evet, birinci temel ödevdeki delta y ve delta x kısımlarını da hallettikten sonra y koordinatını ilgilendiren kısım delta y, x koordinatını ilgilendiren kısım ise delta x. İlk önce y koordinatlarını hesaplayayım noktaların. beş bin üç yüz yirmi nokta elli yedi artı kaç gelmiş delta y? yüz kırk iki nokta doksan yedi. Bir nolu noktanın ben y'sini buldum. beş bin dört yüz altmış üç nokta elli dört. Hesap makinesinde üçer üçer ayırdığı için virgüle e, itibar etmeyin. beş bin dört yüz altmış üç noktası önemli. Nokta elli dört. E, sildim, silmeyin. beş bin dört yüz altmış üç nokta elli dört. Ne ekleyeceğim buna? Artı yüz yedi nokta yetmiş üç. beş bin beş yüz yetmiş bir nokta yirmi yedi. Buna artı kırk sekiz nokta elli dokuz, beş bin altı yüz on dokuz nokta seksen altı. Noktaların y koordinatını hesapladım. Şimdi x koordinatına geçiyorum. sekiz bin beş yüz sekiz nokta kırka beni ilgilendiren kısım neydi? Delta x'ler. Artı diyeceğim ama işaret eksi olduğu için direkt eksi elli iki nokta doksan iki. Ne buldum? sekiz bin dört yüz elli beş nokta kırk sekiz. Tekrar eksi otuz iki nokta elli dörtten sekiz bin dört yüz yirmi iki nokta doksan dört. Tekrar eksiden seksen beş nokta altmış üçten sekiz bin üç yüz otuz yedi nokta otuz bir. Ne yaptım arkadaşlar? Sonuca böylelikle ulaştım. Benden istediği kısım şurasıydı zaten. bir, iki ve üç nolu noktaların koordinatlarıydı. Bunlara ulaşabilmek için ise elimde başlangıç semt açım ve kırılma açılarım vardı. Bunlar yardımıyla üçüncü temel ödev ile semt açılarıma ulaştım. Daha sonra elimdeki kenarlar yardımıyla da ölçülmüş arazideki kenarlar yardımıyla da delta y, delta x'lere ulaşıp birinci temel ödev ile e, koordinatlarıma ulaşmış oldum arkadaşlar. E, Size gönderdiğim ödevi de bu şekilde yaparsanız sevinirim.